Kamera o kadar yamuk ve açısız duruyor ki şu an düşecek gibi bir his var içimde. Üstümde çıksaydı iyiydi arka planda ama neyse artık ışık güzel. Değerlendirelim. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülce. Bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz üzere ergenlik fotoğraflarımı paylaşacağım. Bütün apaçiliğimle karşınızdayım. Fonda tripkolik çalabilir. Evet. Başlayalım. Hiç uzatmak istemiyorum. Şimdi kalbinize indirmemek adına biraz daha normallerden kötüye doğru gideceğiz. O yüzden ilk fotoğrafla başlayalım. Ben buradan bilgisayardan açacağım. Evet. Hangisiyle başlasam? Burada mesela tip olarak çok kötü olduğumu düşünmüyorum. Yanaklarımda bir poğaçalık var. Burada size göstermek istediğim şey aslında o uyumun amaçsızlığı. Yani çok kötü değil tipim burada ama koymak istedim leoparlarımı görün diye. Şu anki şu imaj, şu leoparlı pijama bile olsa benim giymeyi tercih edeceğim bir şey değil. Bunu geçiyorum. Çok kötü değil. Daha kötüleri var. Şimdi size müthiş edit yeteneklerimle tanıştırmak isterim. Evet. Fotoğrafı ben plajda çekmiştim. Gerçekten benim böyle lise 1'e gittiğim zamanlarda şu hareket çok meşhurdu. Şu dudak büzme hareketi. Şu anda tabii o zaman da muhtemelen o niyetle yapmıştım. Gözlüklerim kırmızı olduğu için kırmızı ojelerimi böyle göstermeye <laughs> çalışmışım. Ya gerçekten hani şöyle poz vermekte bir şey yok. Buradaki tipimde de bir şey yok ama efekti öyle bir yapmışım ki bir kere neden böyle bir efekt? Neden kendimden 4 tane bir ekranda ve öyle bir efekt yapmışım ki o bıyığı hiç mi fark etmedim acaba? Ki hatırlıyorum bunu böyle Facebook'uma falan <laughs> yükleyip profil yapmıştım. Allah'ım çok kötü. Geç bunu ya. Ay bunu aç, bunu sonra göstereceğim. Bu çok kötü. Devam edelim. Şimdi sıradaki fotoğrafımız. O kafamdaki taç. Eğer yanlış hatırlamıyorsam zaten yüzümün küçüklüğünden anlarsınız. Burada 5'e falan gidiyordum ben. Bayağı küçüğüm yani 11-12 yaşındayım. Fotoğraflarda sürekli kafam böyle, böyle. Yani bugüne kafam bu şekilde nasıl geldim hiç bilmiyorum. Gerçekten o kafamdaki taçlar, bu fotoğraf Büyükada'da faytonda çekildi. O zaman tabii öyle topluca gitmiştik ve faytona binmiştik. Şu anda gitsem, o zaman çocukluk. Tabii ki artık şu anki bilincimle asla faytona da binmem yani. Çünkü oradaki faytonlara diyorum, oradaki atlara ne kadar eziyet edildiğini biliyorum ticari çıkarlar uğruna. Özür dilerim faytona bindiğim için o zaman. O zaman çocukluk yani böyle grupça gitmiştik. Ben de binmişim. Ama o kafamdaki taç gerçekten oranın simgesi haline gelmişti o zamanlar. Çok kötü değil yani ama yanaklarımda inanılmaz bir şişlik var ki gerçekten benim yanaklarım hep öyleydi. Şu anda bile belki biraz öyle. Sonraki fotoğrafım. Evet, burası Burger King <laughs> galiba.
Şu simli çanta, öndeki detaylardan bahsetmek istemiyorum. Burada ne yapmışım? Bakın gene şöyle bir akım var hepimizde. <laughs> Gerçekten nasıl böyle kalmamışız şaşıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam 8. sınıfın sonuydu artık. Karnelerimizi almıştık ve o zamanlar bir akım vardı biliyorsunuz. Karneyi alan hamburger yemeye giderdi. Ben de böyle arkadaşlarımla hamburger yemeye gitmişim. Allah'tan böyle bir emo dönemi falan, emo mu derler? Böyle bir emoluk dönemi geçirmemişim. Saçlarım falan normalmiş. Şimdi biraz daha cringe fotoğraflarla devam edelim. Yapmasam mı diye çok düşündüm. Bakın gerçekten hani gözümdeki o beyaz, bembeyaz Ray-Ban gözlüklerden bahsetmek istemiyorum bile. Saçlarımın geriye Memoli modeliyle atılışı. Fotoğrafa yorum yapmak bile istemiyorum ve gerçekten yemin ederim koysam mı <laughs> koymasam mı çok düşündüm. Bu fotoğrafı ben kesmişim. Bu fotoğrafın daha da beteri vardı. Direk vardı ve ben o direğe tutunarak <laughs> bu hareketi yapıyordum. Allah'ım iyi ki kesmişim, şükürler olsun. Yaşlarımızda şöyle bir şey hatırlıyorum. Mesela burası normal bir piknik alanıydı. Ve pikniğe bile gitsek şey zorunluluğu yerleşmişti. Hani fotoğraf çekinmeliyiz falan. Sürekli böyle bunları bir Facebook'a atma akımı vardı. Ve şey hatırlıyor musunuz? Gene benim dönemlerimde Facebook kullananlar bilir. Böyle 2011'de falan. Kardeşlere ekle. Mesela biriyle tanışıp yakın olduğunuzda onu kız kardeşlerinize ekliyordunuz falan. Allah'ım. Gerçekten bunların hepsini yaptım ve o dönemlerde çekilmiş bir fotoğraftı. Dudaklarımın öyle olması da oradan kaynaklı. Bu fotoğrafı niye koydum biliyor musunuz? Saçlarımı görün diye. Ben burada 15 yaşında falanım. Buradaki gerçekten bence giyimimde falan bir apaçilik yok. Gayet normal. Neden kimse beni uyarmamış bu saçlarla? O kadar uzundu ki saçlarım. Yani böyle oturduğumda üstüne oturacak seviyedeydi. Ve gerçekten lise dönemimin lise sona kadar falan saçlarım böyleydi. Bakın sıradaki fotoğraf. Bu fotoğraf dikilde çekildi. Bu fotoğrafı ben seviyorum çünkü şortumla gün batımını uydurmuşum bayağı. Burada da bakın saçlarım inanılmaz uzun ama burada bence tişörtüm gayet cool, güzel. Burada mesela bakın giyim olarak burada bir problemim yok. Lise 1'de gerçekten stilimi düzeltmişim biraz. O zamanlar öyle bir bronzlaşıyormuşum ki fotoğrafla kamufle olmuşum yani fotoğrafın içinde. Bakın burada da inanılmaz derecede bronzlaşmışım. Şu anda bronzlaşmaktan nefret ediyorum yani mesela. Plaja gittiğimde şemsiyenin altında saklanıyorum falan yanmayayım diye. Bir tane lise 1 arkadaşlarımla olan bir fotoğrafımı göstereyim size gene. Serseri serbest stil.
Kemerimin yandan fışkırması. Bundaki arkadaşımın gözlükleri. <laughs> Bir önceki fotoğrafta da beyazı bende vardı. O zamanlar modaydı yani, üzgünüm şu an göz kanatıcı ama. Lise 1'de Allah'ım öyle bir duman dinliyordum ki size anlatamam. Sürekli teneffüste bile bir kulağımda duman çalıyordu böyle. Tüm 9. sınıfları kaynaşma gezisine götürmüşlerdi. Bunu da orada çekilmiştik yakın arkadaşlarımla. Şimdi size başka bir fotoğraf göstereceğim. Bu fotoğrafı niye koydum biliyor musunuz? Bu fotoğrafın bir anısı var, o yüzden koydum. Burası şeydi arkadaşlar. Denizaltı müzesi gibi bir yerdi ve buranın içerisinde böyle askeriyeden öğrenciler ve şeyler vardı, komutanlar falan vardı. Grup böyle ilerlerken ben yanımdaki arkadaşımla 2 dakikalığına gruptan koptuk ve dedi ki ay işte arka plan çok güzel, burada bizi fotoğraf çeksin biri falan. Hemen diğer mavi gözlüklü arkadaşımıza dedik ki bizi burada hemen fotoğraf çek, gruba yetişiriz falan. Arkadaşım böyle bizi fotoğraf çekiyor. Biz böyle çekiliyoruz, böyle çekiliyoruz. Tabii ki bir tane asla yetmiyor biliyorsunuz. Arkadaşımız orada bizi fotoğraf çekerken biz gruptan koptuk. Ondan sonra neyse hoca işte bize hadi gelin gelin falan böyle uzaktan bize acele ettirince o önümdeki mavi fıskiye benim ayağım bir çarptı. Bildiğiniz böyle havaya sular fışkırıyor. Biz böyle panik olduk, suyu durdurmaya çalışıyoruz. Herkes bize bakıyor. <laughs> O kadar kötüydü ki. Hemen böyle şeyler geldi, askerler falan <laughs> geldi, siz ne yapıyorsunuz diye. Bu fotoğrafı o yüzden o anıyı anlatmak için koydum. Bu da böyle kaldı. Burada mesela çoraplarımın apaçiliği var yani sadece fotoğraf olarak. Zaten az önceki kombinimle aynı. Gerçekten bunu da koyup koymamak arasında çok kararsız kaldım. Ama sizi mahrum etmek istemedim. Hazır mısınız? Geliyor. Ay Allah'ım ya. Hadi şöyle şunu anlıyorum. Şunu anlıyorum. Öne doğru. Şöyle yayarak dudak büzmenin amacı neydi? Gerçekten bilmiyorum. Ama bunu o zamanlar şöyle bir şey var. Bu fotoğrafı alan, umuyorum ki bu fotoğrafı yanlışlıkla çekmişimdir. Görmeden fotoğraf çekiyordum. Fotoğraf makinesinin de ön kamerası yoktu. Bildiğiniz böyle poz verip tak diye kendimi çekiyordum ve o böyle Polaroid makineler gibi de olmadığı için makinede kalıyordu. Sonra ben onu ekrandan görürsem görüyorum. Bu öyle bir fotoğraf. Yani kendimi görmeden çekmişim muhtemelen. Evet, çok kötü. Sıradaki fotoğrafım. Fotoğrafımı Allah'ım neden? O kadar çok seviyordum ki benim çok uzun bir süre Facebook'ta profil fotoğrafımdı ve her açtığımda şey diyordum. Fotoğrafım çok güzel. <laughs> Hayır değil. O bakış. Ya bir apaçilik var bu fotoğrafta. Böyle bir ergenlik var yani. Şöyle bir ters bakmışım falan. Şeye gülüyorum. Niye yani bu fotoğrafı? Bakın sıfır makyajım. Bu arada ben lise sona kadar falan gerçekten hiç neredeyse makyaj yapmadım gibi bir şey. Okula falan böyle gidiyordum direkt. Hiç makyaj, rimel bile sürmüyordum.
Lip balm bile sürmüyordum yani o kadar. Hatta bilmiyordum böyle nasıl bir şey olduğunu. Sonra lise sonunda falan bu BB kremler çıkmaya başlamıştı. Böyle birazcık. O zamanlar makyaj yapmaya başlamıştım. Sonra üniversitede makyaj yapmaya başladım. Bence simam, burnum falan çok değişmemiş. Buramda gene benim varmış. Ama tabii zamanla değişiyorsunuz. Burası doğru hatırlamıyorsam, <laughs> doğru hatırlıyorsam şeydi, Aynalı Dede diye bir yerdi gene Manisa'da. Fotoğraf çok kötü değil bence. O zamanlar şöyle bir akımım vardı kendi içimde. Fotoğrafları kırpıp siyah beyaz yapmak. Burada şeye dikkat çekmek isterim. Arkadaki esinti yazısı. Esinti kafede online'ız. Evet. O zamanlar böyle. Çok apaçı değilim bence burada. Fena değil. Ama arkadaki esinti kafe müthiş. Güzel çıkanları da arada koyup kendimi göstermek istedim. Bu ne? Arkadaşlar açı farkı. Bakın şimdi aynı fotoğrafın renkli olanını ve önden çekilmişini göstereceğim. Anlayacaksınız. Sıradaki fotoğrafımız gene aynı yerde, aynı kıyafet, dikkat ettiyseniz. Renkli ve önden çekilmiş. Aman yarabbim. Bakın fotoğrafta açının önemini görüyorsunuz burada. Gerçek tipimi de ifşalamış olayım. Bakın son bir tane fotoğraf göstereyim. Beyaz korbim elimde. Bu fotoğrafta Ayvalık'ta çekilmişti yine. Yanlış hatırlamıyorsam. Tekneyle Cunda Adası'na gidiyorduk. Bu arada yıllardır Cunda Adası'na gidiyormuşuz. Şu an bunu fark ettim. Ayvalık, Cunda Adası falan. Hep yazlarımı orada geçirdiğim için. Bakın elimde telefonum gene. Biraz kameralı telefona geçiş yapmışım. Fotoğrafımı ben seviyorum. Çünkü hem apaçi gelmiyor bana. Hem de böyle saçlarımla denizin uyumu hoşuma gidiyor. O yüzden böyle sakladığım fotoğraflardan birisi. Bunu seviyorum. Bu benim lise 1 ya da lise 2 halim. Ondan sonrası da zaten böyle gidiyor. Ve maalesef böyle lise 3, lise son dönemlerim çok fazla bilgisayarımda yok yani. Hep böyle eski telefonlarımda falan kalmış. Artık karar sizin yani. Değişmiş miyim, değişmemiş miyim? Ben böyle bir tane fotoğraf paylaştım. Aa işte ergenlik fotoğraflarını göstersene, bence göster falan deyince size böyle bir video hazırlamak istedim. Nereden nereye gelmişim görmüş olun. Zaman değişiyor. Bu fotoğrafları göstermekten utanmıyorum. Çünkü hepimizin böyleydi bence o zamanlar. O yüzden böyle sizlerle paylaşmak istedim. 30 dakikada konuşmuşum. Artık bu videoyu editlerim, bir 10 dakikaya falan düşürürüm. Çok fazla uzatmam. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bugünlük benden bu kadar. Aşağıdaki abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna tıklayarak da video attığımda bildirim alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
There's not much to do when all I can is thinking about you.
Hoşça kalın.
Not doing well.